ASELSAN K G K seksen dört kanatlı güdüm kiti uzun menzilden önceden belirlenmiş yol noktalarını yüksek hassasiyetle takip edebilme kabiliyeti ve dünyadaki muadillerinden ayrışan ileri teknolojileriyle göreve hazırlanıyor. Aselsan'ın oyun değiştirici yeni güdüm kiti K G K seksen dört ilk atışında tam isabet sağladı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, N sosyal hesabından teste ilişkin bilgi verip atış videosunu paylaştı. Görgün, F on altıdan atılarak hedefine tam isabetle ulaşan ASELSAN K G K seksen dört kanatlı güdüm kitinin uzun menzilden önceden belirlenmiş yol noktalarını yüksek hassasiyetle takip edebilme kabiliyeti ve dünyadaki muadillerinden ayrışan ileri teknolojileriyle Türkiye'nin güdüm teknolojilerinde ulaştığı yüksek seviyeyi bir kez daha ortaya koyduğunu belirtti. Haluk Görgün şu değerlendirmelerde bulundu. Milli mühendislik gücüyle geliştirilen güdüm kitlerimiz, Türk savunma sanayinin sahadaki kararlılığını ve teknolojik yetkinliğini bir kez daha teyit etmiştir. Bu başarılar yıllardır kararlılıkla sürdürdüğümüz kendi teknolojimizi üretme ve milli çözümlerle küresel rekabet gücünü kazanma vizyonunun somut çıktılarıdır. Bu önemli başarıda katkı sunan başta Milli Savunma Bakanlığımız olmak üzere Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın kıymetli personeline, başkanlığımız personeline ve milli mühendisliğin gurur kaynağı ASELSAN ailesine emekleri, katkıları ve kararlı duruşları için gönülden teşekkür ediyorum. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol da paylaşımında yeni güdümlü mühimmatları K G K seksen dördün vuruş gücü ve taarruz yetenekleriyle oyun değiştireceğini vurguladı. Akyol, itkisiz tasarımıyla maliyet etkin çözüm sunan K G K seksen dördün bir tonluk mühimmata uzun menzil yeteneği, seçilebilir vuruş açısı ve karıştırmaya karşı yüksek dayanıklılık özellikleriyle görev yapacağını bildirdi. Ahmet Akyol, modern çatışma ortamına uygun şekilde daha uzun menzilli, daha yüksek isabet oranına sahip, daha maliyet etkin çözümler geliştirmeye devam edeceğiz ifadesini kullandı.